Doğanın Kur'an'ı insanın ışığıyla bugün burada hak olan sayfadan has olan ışıkla yeni bir zamana kodlanıyor. Bugün hat yazıyor her bir yürek ve o hat her birimizden yaşama ışıkla sayfalanıyor. Hat, ilmin yüreği, yüreğin kelamı ve kelamın sesi olup yaşama çarpıyor. Bugün yaşam bizden bize kayıtlanırken bu sesleşme her birimizin kürzi tohumlamasında hak olan kaydı ışıktan yaşama indiriyor. Bugün burası yaşam sayfası ve bugün burası ilmin hak olan Kur'an'ın yuva ışığı. Aslan doğada yaşardı. Bugün aslan kelamda yaşıyor ve o kelam bugün yaşamdadır. Bugün her bir kükreyiş yaşamın sesinden ışığa varır ve bu ışık her birimizin kayıtlandığı o has tahditli Kur'an kelamıdır. Bugün buradayız. Bugün yaşamda ışık olup yaşamı yaşamla kayıtlamaktayız. Canlar, siyah ilmini beyazda diller. Beyaz, Kur'an'da altın ışık olduğunda o ışık her birimizden yaşama iner. Aha ben merdiven, merdiven yaşam ve o yaşamda hak olup has tahditle has ışık olup bilinen. Bugün burada sessiz bir sayfalanışın ışığı sesli bir zamana kayıtlanıyor. Yedek zaman yoktur. Işık kayıtlamasında hak olan insan has olduğunda ışığı yakan o ışıkta hak olan yaşamdır. Yaşamın sayfalarını açtık. Bugün burada örtüleri kaldırdık. Örtülü bir çalışma yapmamız istendi. Biz örtüleri kaldırdık. Dediler ki ayıp yerler göründü. Dedik ki görünen yaşamsa o görünen ışık olup yürürdü. Yürüdük canlar. Din tahtında kelam mı olur? İlim tahta Kur'an olduğunda o ilim her birimizin kaydı olur. Ve biz bugün cinni cevherden ses olup ışırken yüreklere aktık. Oluk oluk aktık. Her bir dereyi zamana ışıkla kayıtladık. Dedik ki beyaz ışık göklerde nefer olsun ve bu savaşta barış olan insan yaşama ışık olup doğsun. Doğduk canlar. Dediler ki savaşı yok, Kur'an'ı kelam mı olur? Dedik ki savaş Kur'ansa o yol insanın sesi olur. Oldu canlar. Sesimiz insan, insanlığımız ışık oldu. Ve her birimizin eli yüreğiyle yaşama durdu. Dediler ki Allahu Ekber. Dedik ki tek bir ışıktır ki bilinen o ışıkta yüreğin kelamı olur, yaşama iner.
İndik canlar. Bugün burada can olduk, ateş yaktık. Biz ateşin başında ışık olup sayfalandık ve bugün burada şarkı okudu yürekler. O şarkı kelamın şarkısı. İnsan kelamla insanı, okuduğu şarkıda yaşamı ve olduğu ilim sayfasında Kur'an okuyan her bir yüreği yaşama çeker. Biz deriz ki okuduğun Kur'an yüreğindir. O der ki o yürek ilimse o ilim evimdir. Ve deriz ki bugün her bir ev ışık olup kükremiştir. Ve deriz ki bugün yaşam doğanın Kur'an'ı olur, dillenir. Ve dilleniyoruz canlar. Doğanın Kur'an'ı açılan en yüksek sayfayla ışık yakıyor. Ve deriz ki medeni olan yaşamın ışığı yansın bugün burada. Ve deriz ki kült ışık tüm sayfalarla ışısın zamanın Kur'an'ında. Ve olan, doğan, doğan, büyüyen ve büyüyen her birimizde yaşama has olup inen. İndik canlar, indik şimdilik.
Yüreğine sağlık.